Çocuklar, bir satranç tahtasını görüyoruz. Başlangıç konumunda taşlar dizilmiş durumda. Şimdi size satranç tahtasını tanıtacağım. Daha sonraki videolarda taşlardan da bahsedeceğiz. Şimdi satranç tahtası iki değişik renkte boyanmış karelerden oluşuyor. Bu kareler açık renk ve koyu renk olmak durumunda daha kolay taşların hareketini izleyebilmemiz için. Ama ne renk olursa olsun her zaman açık renk olana beyaz diyoruz. Koyu renk olana siyah diyoruz. Yani gri, yeşil, bordo renginde olabilir. Hiç fark etmez. Biz konuşurken beyaz kare ve siyah kare diyoruz. Toplam 64 kareden oluşuyor satranç tahtası. 32 tanesi beyaz, 32 tanesi siyah oluyor. Şimdi satranç tahtasında burada aşağıda harfler var. Yan tarafta da sayılar var. Oyuncuların arasına satranç tahtası konulurken harfler oyuncuların önünde olacak şekilde konuyor. Sayılar yanda oluyor. Sayılar oyuncuların önüne gelirse tahta yanlış konmuş olur. Eğer harfler ve sayılar yoksa dikkat etmemiz gereken şey sağ taraftaki köşede, sağ köşede beyaz renkli kare olmak durumunda. Sağ tarafta beyaz renkli kare olmak durumunda. Zaten sayıları önümüze getirdiğimizde ters çevirdiğimizi düşünelim. Siyah kare sağ tarafa gelir. Bu da tahtanın yanlış konduğunu gösterir. Şimdi satranç tahtasında neler var? Bunları bir konuşalım. Bir defa yataylar var. Şunlara yatay diyoruz. Sayılarla gösteriliyor bunlar. Birinci yatay, ikinci yatay, üçüncü yatay, dördüncü yatay, beşinci yatay, altıncı yatay, yedinci yatay ve sekizinci yatay. Her yatayda 8 tane kare var. Bakın siyah beyaz, siyah beyaz yan yana karelerden oluşuyor bunlar. Ve bir yatayda 8 tane kare var. Böyle 8 tane yatayda olduğu için toplam 64 yapıyor. Bu kareler gördüğünüz gibi siyah beyaz, siyah beyaz yan yana, 4'ü siyah, 4'ü beyazdan oluşuyor. Bunlara yatay diyoruz. Bir de satranç tahtasında harflerle oluşan gösterilen yerler var, yollar var. Bu yollara dikey diyoruz. Mesela A dikeyi, B dikeyi, C dikeyi, D dikeyi, E dikeyi, F dikeyi, G dikeyi ve H dikeyi olmak üzere. Gördüğünüz gibi Türkçe karakterli harfler kullanılmıyor. Uluslararası standartlarda oluşması için Ç, yumuşak G harfleri kullanılmıyor. Evet. Bunlar da dikeyler. Bir dikeyde 8 tane kare var arkadaşlar. Aynı yataydaki gibi. Yani yataydaki ve dikeydeki karelerin sayısı eşit. Yatay ve dikeylerin sayısı da eşit. Satranç tahtasında bir yol daha var arkadaşlar. Bu yola da biz çapraz yol diyoruz. Çapraz yollar bakın bu şekilde Aynı renk karelerin köşelerinden birleşerek oluşturduğu yolları gösteriyor. Bunlar siyah ve beyaz olmak üzere ya siyah çapraz oluyor ya beyaz çapraz oluyor arkadaşlar. Şimdi burada en uzun çaprazı çizdim. Diğer tarafta da çaprazlar var bakın. Çaprazlar bitmiş değil. Çok sayıda çapraz var. Bu şekilde çok sayıda çaprazımız var. En uzunu 8 kareden oluşuyor. En kısası da 2 kareden oluşuyor arkadaşlar. Bu çaprazların hepsini sizler de görebilirsiniz. Ben çizmeye çalışıyorum hepsini. Evet. 2 kareden başlayıp uzunlukları değişen 3, 4, 5, 6, 7, 8 olan çaprazlar var arkadaşlar. Burada da devam edersek bu tarafı da beyaz ve siyah çaprazları. Bir çapraz ya tamamen beyaz kareden oluşur ya da tamamen siyah kareden oluşur. Evet, ben tahtadaki bütün kareleri, çaprazları çizdim arkadaşlar. İki tane uzun çapraz var. 8 kareden oluşuyor köşeden köşeye. Ondan sonra köşeye doğru gittikçe azalan 8, 7, 6, 5, 4, 3 ve 2 odan olmak üzere değişik çaprazlarımız var. Evet, 3 yol var. Yatay, dikey ve çapraz. Gösterelim. Yatay bir yol. Arkadaşlar. Yatay bir yol gösteriyorum. Dikey bir yol gösteriyorum. Ve en uzun çaprazı da göstermiş olayım. Çapraz bir yol gösteriyorum satranç tahtasında. Bir de satranç tahtasında arkadaşlar şöyle şu bilmemiz gereken, beyaz bir tarafına diziliyor. Siyah 8 tarafına diziliyor. Satranç tahtasında bakın bir tarafında beyazlar var. 8 tarafında siyahlar var. Bunlar bu beyazın alanını gösteriyor. Bir beyaz ülke gibi düşünelim. Burası da siyahın alanı, siyahın ülkesi olabilir. 4 yataydan oluşuyor. 32'şer kareden oluşuyor bunlar. İşte bu alanlar daha sonra çok önemli. Rakibin alanına geçip onun alanında kare tutmak, daha fazla alana sahip olmak çok önemli. Evet, bunları böyle görüyoruz. Beyazın alanı ve siyahın alanı. Bir de arkadaşlar daha sonra tanıyacağımız şah ve vezir var. Şahın üzerinde artı işaret var. Şurası şahın olduğu taraf. O yüzden satranç tahtasında bu tarafa şah tarafı ya da şah kanadı deniyor. Diğer taraf arkadaşlar, diğer tarafta vezirin olduğu taraf, yani vezir kanadı ya da vezir tarafı diyoruz. Şah tarafını da bir kez daha göstereyim. Şahın olduğu taraf. Bunları neden anlattım? Konuşurken bunların ne işe yaradığını daha sonra anlatacağız. Konuşurken şah tarafı, vezir tarafı diye bahsedeceğiz. Bunları öğrenmiş olduk. Bir de satranç tahtasının en önemli bir noktası var arkadaşlar. Beyaz, şurada yuvarlak içine aldım. İkisi beyaz, ikisi siyah kareden oluşan merkez kareler diyoruz bunlara. Evet, satranç tahtası Bu şekilde arkadaşlar. Bir de taşlardan bahsedelim. Taşlar da şöyle diziliyor arkadaşlar. Köşelerde kaleler var. Kalelerin yanında atlar var. Atların yanında filler var. Bakın karşıda da aynı şekilde kale, at, fil, kale, at, fil. Ön sıradaki taşların adı piyon arkadaşlar. Küçükler 8 tane. Kaleler 2 tane. Atlar 2 tane, filler 2 tane. Bir de şah ve vezir var. Taşları dizdikten sonra şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Taşları dizdikten sonra şahla veziri dizerken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Vezir kendi renginde duruyor arkadaşlar. Beyaz vezir beyaz karede, siyah vezir siyah karede. Şah kendi renginde <clears throat> başlamıyor. Satranç öğreten öğretmen arkadaşlar genelde şey yapıyorlar. Duyuyoruz. Şah kendi rengini sevmez diye söylüyorlar. Evet, başlarken kendi renginde olmuyor. O yüzden başlarken oyunun başında kendi renginde durmuyor. Ama vezirler kendi renginde duruyor. Çünkü karşı karşıya olması lazım bütün taşların arkadaşlar. Unutmayalım bunları. Evet. Satranç tahtasıyla ilgili bilmemiz gereken şey bunlar arkadaşlar. Beyaz ve siyah kareler var. 64 kare var. Yatay, dikey ve çapraz yollar var. Ve sağ tarafta beyaz kare olmak zorunda tahta dizildiği zaman. Vezir de kendi renginde olmak zorunda. Evet, şimdilik anlatacağım tahtayla.